Bak belli ki bu kadın benim beyime musallat olmuş. Beyim de bir gaflete düşmüş. Düşmeseymiş. Düşmeseymiş Gülten. Biliyorsun ben her şeyi maziye gömdüm.
Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımızın daha çok gelmesi için videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımızın daha çok gelmesi için videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir Zamanlar Çukurova dizinin yeni bölümünde yine bizleri oldukça heyecan sah Bir Zamanlar Çukurova dizinin yeni bölümünde yine bizleri oldukça heyecan dolu sahneler beklemektedir. Ümit'in Sevda'nın hazırladığı oyun onların eline yüzüne bulaşmakta. Demir hırsına yenik düşüyor ve maalesef tutuklanmak ile karşı karşıya kalıyor. Ama her ne kadar Demir için karar verilse de Demir özgürlüğüne kavuşacaktır. Tekeli Demir'i kurtarabilmek için elinden geleni yapacak. Züleyha da elbette ki boş durmayacak. Öte yandan Fikret'in vazgeçip artık Çukurova'yı terk etme isteği ise bizleri şaşırttı. Müjgan ve Fikret büyük bir ikilemde kalıyorlar fakat hiçbir yere gitmeyeceklerdir. Son anda karar